Sizler de iyi ki varsınız bu sürede. Ee, gördüm mesajlarınızı da birçoğunu görmeye çalıştım, baktım. Paylaşımlarınıza da baktım. Sağ olun, var olun. Gerçekten güç verdiniz yani. Herkese bu arada. Hepimize güç verdiniz. Birçoğunuzun sorduğu bazı sorular var bunun yanında. Ee, işte onunla barıştınız mı? Üç günlük dünya bununla bir şey oldu mu falan filan, bir araya geldiniz mi? Ya böyle bir durumda zaten küslük olmaz arkadaşlar. Hepimiz insanız. Dünyevi duygular birçoğu o şekilde hareketlerle belki zamanın bir noktasında ters düştük. Ama herkesin içinde insanlık var, sevgi var. Tabii ki bir araya geldik. Ee, bazı arkadaşlar Samet'le, Samet'e de soruyor. Samet'le de ceza, cenazede bir araya geldik. Zaten konuşuyoruz. Ferit'le, Kame, e, Kemal'le zaten konuşuyoruz. O şekilde. Oğuzhan zaten bununla alakalı daha önce biz konuşmuştuk ben Ankara'ya gittiğimde. O da hep isterdi yani. Bu şekilde ara bulmaya çalışıyordu. Bir şekilde arayı, arayı bulmuş oldu yani böylelikle. <sighs> Watch Party'de birazcık çok enteresan bir şey ve bir yorum gördüm ve o beni çok birazcık etkiledi o günkü yayında, kusura bakmayın. Bayağı düştüm ben o yayında bir dakika sonrasında. Ee, maçı izlerken Peygamber devesi geldi. Orada bizim önümüzdeki masaya. Orada durdu, bir döndü, baktı. Chatten de ona benzer bir yorum gördüm. Sonra yayın bitti. Kapının önüne doğru ben gittiğimde üstüme atladı falan. Bayağı omzuma çıktı. Sonra ben de yavaşça aldım, yere bıraktım tekrar. Çok acayipti yani birazcık. Şimdi kendimi de birazcık tutma, tutuyorum. Hani çok da salmak istemiyorum. Yani karşınızda bir noktada daha güçlü durma niyetindeyim.
Dobi'yi görecekti, gelecekti. Gelemedi işte. Al. Siz de Dobi'yi özlediyseniz o da burada bu şekilde takılıyor. Günün on beş saati falan. Ne on beş ya? yirmi saati falan beraberiz işte. Sürekli omzumda, sağımda, solumda. Bu da güç verdi bana. Güç. İnşallah. Güzellik. Bak chat, chat seni sevdi, tamam. Tamam. Aldın. İlgini aldın. Chat'ten ilgini aldın, tamam mı? Oh. Oh. Bir de pembe saç yaptırmış Hasan buna. Buraya kaynak yaptırmış. Kaynak yaptırmış bir de buna. Hı? Vileda. Ah, öyle arkadaşlar işte. Özledim ama buraları özledim. Gerçekten fütursuzca sabahlara kadar böyle eğlendiğimiz, gündelik hayattan bir şekilde koptuğumuz geceleri de özledim yani. Hem o soğuk kış gecelerini sabaha bağlayan yayınları. Yani saçmalıkları, bütün saçmalıkları özledim yani. Gerçekten e, şunu da anladım. Burası gerçekten beni beni tedavi ediyor. Siz diyorsunuz ya, ya işte psikoloğa gitmiyorum, seni izlemeye başladım, psikologdan çıktım falan filan. Be, sizinki bir ise benim üç x falan. Benim psikolojimi toparlaması açısından hani sizde bir oluyorsa bende beş oluyor falan yani. O aynı terapi bende beş etki yaratıyor. Onu söyleyebilirim yani gerçekten. İnşallah zamanla toparlanacağız. Yani bazı şeyler asla unutulmaz. Unutmayacağız da tabii ki. Ama ne yazık ki hayat da devam ediyor. Maalesef. Maalesef devam ediyor. Ve kardeşim bizi bir yerlerden her zaman izliyor. Ekibi de özledim. Şu D C'ye bir gireyim.